Selam arkadaşlar. Dostlar şimdi e, bir önceki videomuzda Tether arttırmıştık. Şimdi Ethereum arttırma botundan bahsedeceğim sizlere. Bu Ethereum arttırma da Bybit borsası üzerinden yapılıyor. Yani bir önceki işlemleri Binance'tan yapmıştık. Şimdi bunu Bybit'ten yapacağız. E, Bybit biraz daha zor kuruluyor. A P I'si var yine. A P I yönetimiyle. Ama buna bir tık daha farklı bir iki e, A P I'de şey yapacağız. Okuma izni ve e, işlem yapma izni ayrı ayrı veriliyor. Onlar için iki, iki farklı A P I'si var. İkisini de şimdi göstereceğim size. Önce bir e, hesap açacağız. Hesap açmak için bir mail ve şifreye ihtiyacımız var. Ben size yine linkte e, referanslı bir şey vereceğim, link vereceğim. Onda e, yüzde ona kadar yine bu şeylerde indirim var. Onu kullanmanız iyi olur. Şimdi benim saçma bir şeyim vardı. Mailim vardı, onu kullanalım şimdi. Outlook nokta com. İlk önce üye olalım. Bu referans kodunu, linkini atacağım size şimdi. O şekilde üye olacaksınız. Ben böyle göstermek için size şimdi üye oluyorum. Ee, mail gelecek telefon bilgisayarımıza, şey mailimize. Hemen bakıyorum. Bunu girdikten sonra şimdi e, bunu kaydetmesin. Google doğrulamayı açmamız lazım. Öncelikle her zamanki gibi ilk önce e, Google doğrulama yapacağız. Buradan e, Account Settings, Security yani güvenliğe geleceğiz. Keşke internetim daha hızlı olsa. Şimdi buradan Google doğrulamayı açıyorum. Şimdi maile tekrar e, bir kod gelecek. Bu kodu tekrar gireceğiz buraya bunu bağlayabilmek için. Evet, geldi şifremiz şimdi. iki yüz beş yüz elli bir. Bu e, Google doğrulama yapabilmek için sadece bize verilen kod. Şimdi bunu telefonumuza yüklemiş olduğumuz Google doğrulama programıyla burayı bağlaştırıyoruz. Zaten isterseniz Q R okutabilirsiniz, isterseniz kurulum anahtarına girebilirsiniz. Ben Q R okutacağım. Aynen direkt kaydetti. Bybit olarak, hatta mail olarak direkt kaydetti. Şimdi buraya Google'ın o kodunu direkt giriyorum.
Şu vermiş olan şifreyi de, verilmiş olan şifreyi de mutlaka bir yere kaydedin. E, hatta yazıyla yazın, el, el yazısıyla bir yere kalemle yazın. Ki cebinizde hani bu ileride bir sorun olduğunda, telefonunuzda bir e, sıkıntı çıktığında yeniden e, tekrar yedekleme olsun diye. Bu arada biz konuşurken şifre gitti. Hemen şunu giriyorum. Tamam. Şimdi Google doğrulamamızı aktifleştirdikten sonra buradan e, artık A P I bölümüne geçiyoruz. A P I'mizde e, şu şeyde ben linkini tekrar size vereceğim. E, bu A P I yapma sayfasının. Buraya tıklıyoruz ve zaten direkt bizim hesaptan açılıyor. E, bu yenilendikten sonra e, tekrar A P I e, özel şifresini vermediğini söylüyor. Yani bir kere görme hakkınız var. Güvenlik açısından bu. Şimdi burada Create a new key diyoruz ilk önce. Ben de tekrar şuraya biraz kontrol ederek gideceğim çünkü karıştırabiliyorum. Ee, sonra ilk önce bu ilk e, A P I'miz. Selection Third Application. Bunu seçeceğiz ilk önce. Buradan e, Three commas seçiyoruz. Bakın bu adımlara dikkat edin. İlk önce bu. Sonra three commas. Sonra e, Active Order and Positions. Tekrar ben de kontrol edeyim. Aynen. Ve burası tikli olmayacak. Burası böyle. Bir de Google doğrulamamızı gireceğiz şimdi. Hemen ona da bakıyorum. Confirm dediğim anda tamam, bu bize bot ilk e, aktif key'lerimizi verdi. Bunları alacağız hemen şuraya. Yeni not defteri diyelim. Bu birincinin A P I key'i. Bu da private key. Bu ikinci kısım. Heh. Şimdi bunu aldık. Bu birinci A P I'lerimiz. Bir okuma A P I'si. Şimdi understood diyoruz. Bu birinci A P I'lerimiz oluşturuldu. Şimdi ikinci oluşturacağız. Bu da ee, şurada bu sefer A P I'yi seçiyoruz. No, isim olarak da botumuz yapalım. Connect with I P. Give me your key name and leave. Burası önemli değil. Burası positions only miydi? Read only seçiyoruz. Create a new key, keep A P I transcription option selected. Tamam, bu kadar. Şimdi iki kodlu doğrulamayı tekrar giriyoruz.
Tamam. Bunu da şimdi kopyalıyorum. Tamam. Burası hazır dursun. Understood dedik. İki botum, iki tane A P I'miz de oluşturuldu. Şimdi buradan ben e, size linkini vermiş olduğum siteye giriyoruz. Bizim e, Stable Bot'un sayfasına giriyoruz ve register diyoruz. Burası e, kayıt bölümü. Burada isim, soyisim, mail, e, Telegram adınız, şifreniz. Telegram adı önemli. Mail e, hani bu hesabın aynı olduğu mail olmak zorunda değil. Telegram adınız da önemli çünkü bu e, iletişime geçiyorsunuz bu botun sahibiyle bununla. E, ve sizin bu bir kere Telegram adınızla sürekli iletişime geçecekler. Botun sahibinin kim olduğunu anlayabilmek için hep onu kullanıyorlar. E, şimdi buradan sonra bu kaydı oluşturduktan sonra robot değilim diyorsunuz. Kaydı oluyorsunuz. Sonra login diyoruz. Burada işte mail şifre diyor. Giriyorsun. Bu sayfa çıkıyor karşına. Burada profile geliyoruz. Add bot diyor. Buraya tıklıyorum. Daha önce Binance botu için video çekmiştik zaten. Şimdi e, Bybit botu için çekeceğiz. Bakın Binance'da iki tane A P I çıkıyor. Yani bir, bir A P I bir de Secret Key. Bir Bybit seçince dört tane çıkıyor. İlk önce A P I I D'sini giriyorum üstteki. Sonra A P I Secret Key'i. Sonra bu okuma şeyi, e, okuma A P I'si. Bu da okuma A P I'sinin Secret Key'i. Buna böyle tıkladık mı? Tamamdır. Bir daha basmayın. Bakın bu sayfa değişmiyor. Böyle kalıyor. Bu biraz sayfa çok şey değil. Profile gelince zaten altta çıkacaktır. Bakın gördünüz mü? yüz yetmiş dördüncü bot eklendi diyor. Burada içinde ne kadar olduğu görünüyor. Buraya Ethereum'larınızı gönderiyorsunuz. Ee, Ethereum'ları da nasıl gönderildiğini göstereceğim. Şurada Ethereum deposit diyoruz. Bu e, adrese herhangi bir Ethereum gönderdikten sonra e, en az sıfır nokta bir Bitcoin'lik Ethereum'u gönderdikten sonra e, bu sefer arkadaşımıza mesajımızı atıyoruz Telegram üzerinden bu botun sahibine. E, o Telegram kanalının zaten adını her şeyini paylaşacağım birazdan. Yine sizinle bu e, videonun altındaki linkte hepsini yazacağım. Onları kullandıktan sonra da işimiz bitiyor. Otomatik olarak yüzde beş ila yedi arasında aylık Ethereum miktarınızı arttırıyor. E, dolardan farkı şu.
Eğer ki Ethereum'un yükseleceğine inanıyorsanız, Ethereum'la e, işlem yapıyorsanız sadece boşta duran Ether'lerinizi burada değerlendirebilirsiniz. Ama yok ben e, sadece dolar arttırmak istiyorum derseniz de diğer videoyu izleyip dolarınızı arttırabilirsiniz. Yani piyasa ayı döneminde ise bence bu, e, Tether arttırımı, boğa döneminde ise ise e, Ethereum arttırımı daha mantıklı olacaktır. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Ee, yine soracağınız bir şey olursa gruptan veya işte altta yorumlardan yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin.